Cümleten selamun aleyküm. Yeni bir videoyla da karşınızdayım. Kameramanımız Cevat Kelle yerinde, okuldan geldi. Ee, sizlere bugün e, bu arada e, videoları gösterdiğiniz izleme tepkisi için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok güzel izlenmeler alıyoruz. Hepsinizden Allah razı olsun. Ben de elimden geldikçe e, size güvercinlerin e, sıfırdan oyun kısmına gelene kadar, teke düşene kadar elimden geldiğince en düzgün halini anlatmaya çalışıyorum. Bugünkü konumuz güvercinlerde vitamin uygulaması nasıl yapılır? Ee, vitamin çok yararlı olabilir ama vitaminin fazlası çok zararlı da olabilir. Fazla vitamin verdiğinizde e, güvercininiz ne hale geleceğini tahmin bile edemezsiniz. Bunları size bu videoda anlatacağım arkadaşlar. E, vitamin uygulamamızı yaparken ben mesela sıvı vitamin kullanıyorum. Sıvı vitamini bir enjektörle sıfır virgül beş milime çekip bir litrelik suya koyup uygulamasını yapıyorum. Tabii bu farklı farklı vitaminlerde e, hepsinde farklı şekilde uygulamalar olabilir. Farklı dozlarda vitaminler olabilir. Şimdi biz vitaminimizi genellikle hep antibiyotikten sonra uygulamasını yapıyoruz. Antibiyotik verdiğimiz zaman, yani hasta kuşlara vitamin vereceğiniz zaman e, seçeceğiniz vitamin türünde kesinlikle kalsiyumun olmaması lazım arkadaşlar. Yani vitamin özelliğinde eğer bir e, antibiyotik tedavisi bir hastalıktan çıkmışsa güvercinleriniz, onlar için kesinlikle verdiğiniz vitaminin içinde kalsiyumun olmaması gerekiyor. Çünkü kalsiyum normal bizim kendi kullandığımız, insanların kullandığı antibiyotiklerde de prospekt şeyini okursanız açıklamasında prospektte yazıyor. Ben ona da dikkat etmiştim. Kalsiyum yani süt ve ürünleri bizim için, insanlar için onun e, emilimini azalttığı için doğal olarak etkisini de düşürüyor. Kuşlarda da aynı şekilde siz antibiyotik tedavisini verdikten sonra antibiyotik tedavisi devam ederken eğer vitamin sonrasında verecekseniz ve antibiyotiğinizi verdiğiniz zaman da kesinlikle mineral taş, yerden herhangi bir taş vesaire mineral kalsiyum almamaları gerekiyor. Vereceğiniz vitaminin içinde de kalsiyumun olmaması gerekiyor. Ayrıca benim nacizane sizlere tavsiyem şu olabilir. E, vereceğiniz vitaminin eğer antibiyotik tedavisinden sonra kullanacaksanız o vitaminin içinde B vitamini de olmaması gerekiyor. Neden olmaması gerekiyor? Eğer B vitamini olursa Bu sefer kuşu tekrar tüye sokabilirsiniz. Yani A, B, C, D değil de A, C, D, E, F, G neyse o şekilde bir vitamin kullanabilirsiniz. Bunu ne zaman yapacaksınız? Kuşunuza hastalık, e, hani Allah göstermesin, Allah kimseye göstermesin, hastalık çok zor. Onu da çok iyi biliyorum. Allah hepinizden uzak tutsun, güvercinlerinizden, kendinizden bu hastalıkları. Hastalık sonu e, kuşunuza antibiyotik tedavisini verdikten sonra vereceğiniz vitaminin içinde kesinlikle kalsiyum ve B vitamini olmaması gerekiyor. Eğer B vitamini olursa kuşunuz tüyden çıkmışsa bile tekrar alacağı dozajdan dolayı, vitaminden dolayı, B vitaminden dolayı tekrar e, tüy sekresyonuna girer. Yani tekrar tüy patlatmaya başlar. Bu da sizin hazırladığınız kuşları, e, teke düşürmüş olduğunuz kuşları veya oyuna getirmiş kuşlarınızı e, tekrar tüye sokarak sizlere çok büyük zamanlar kaybettirebilir. O yüzden e, hani benim sizlere tavsiyem kesinlikle B vitamini olmayan ve kalsiyum barındırmayan e, vitaminler tercih etmeniz. Gelelim normal şekilde yavruya vereceğiniz vitaminler. Yavru hapları kullanabilirsiniz. Yavru hapları da çok e, etkilidir bu konuda. Ama ben doğal olarak verilmesini istiyorsanız benim bu uygulamam var. Yavrunuz atıyorum yumurtadan çıktı. Yumurtadan çıktıktan sonra e, annesini babasına ağızdan beş milimlik şırıngayla vitamini, dozajını kendiniz ayarlayabilirsiniz onu. beş milimlik e, şırıngaya atıyorum ki bir litrenin içine e, işte koydunuz, ayarını yaptınız. O sudan beş, beş cc çekerek e, ana ve babaya ikişer defa, yani on cc vitamin verirseniz, bunu verirken tabii anne ve babaya yem verdikten sonra veriyorsunuz. Anne baba yem yedikten sonra ağızlarına eğer o vitamini verirseniz doğal olarak yemle birlikte kursağında onu e, karıştıracağı için yavruyu o şekilde kustuğunda hem verdiğiniz yemin besin değerini bence beş katına falan çıkartıyor. Hem de daha yararlı bir şekilde annenin babanın sütüyle birlikte bu vitamini almış oluyor. O zaman ne oluyor? E, vücutları, kasaları kuşların daha büyük oluyor arkadaşlar. Yanık büyümüyor yavrularınız. Yanık büyüme sebeplerini daha önce anlatmıştım ama hani kısa bir şey söyleyeyim. O hastalıktan dolayı da yanık olabiliyor. Yani salmonella, E. coli, iç çiçek vesaireden de olabiliyor. Onu zamanında müdahale ederseniz, bizim kel sabuniyi biliyorsunuz zaten nasıl düzelttiğimiz videolarda var, görebilirsiniz. Son halini, şu an tüy bitmek üzere. Ee, yavruya vitamin uygulamasını ben bu şekilde yapıyorum. İsterseniz siz suyuna uygulayabilirsiniz. Suyla birlikte. Kesinlikle anne ve baba Vitaminli suyla yemi birlikte yavruya kusarsa daha etkili bir şekilde oluyor. Yavru hapını ben mesela eskiden çok kullanıyordum ama şu anda kullanmıyorum. Neden? Yavru hapını arkadaşlar yavrunun ağzına atarken boğazında yırtma yapabiliyor. Çünkü presli oldukları için ve uçları da tırtırtlı olduğu için bazen yavrularda kanama görülebilir. Ama sıvıyla yemin anne kursağında karıştıktan sonra kusarak yavruya verilmesi benim gördüğüm kadarıyla daha etkili oluyor. Ee, bu şekilde vitamin verebilirsiniz yavru güvercinlerinize. Bunu kısaca tekrar özetleyeyim. Yavru yumurtadan çıktı. Anne babanın sütü var, kusacaklar kursağında. Anne baba yemini yedikten sonra isterseniz normal vitamin verebilirsiniz. İsterseniz normal vitamini bir suyla karıştırıp beş cc şırıngayla onar cc ağızlarını basıp anne babanın ee, o yemle birlikte o vitamini ve sütü yavruya kusması daha etkili olacağını ben gördüm. Size de tavsiye ederim. Tabii siz nasıl uyguluyorsanız farklı farklı ustaların, güvercin ustaların farklı farklı şeyleri vardır. Onlara da hani bir şey söyleyemiyorum. Ben kendi tecrübemi anlatıyorum bunca zaman. E, yaptığım tecrübeler yani açıkçası. E, şimdi hasta güvercine nasıl vitamin uygulayacağınızı anlattım. Şimdi normal vitamin e, kullanımını tüy zamanında kullanabilirsiniz. Tüy zamanı vereceğiniz vitaminin içinde mutlaka B vitamini olması gerekiyor. Bunu nasıl uygulayacaksınız? Kuş tüye patladı. Ee, bazı kuşlar kafadan girer. Bazı kuşlar sırttan, bazısı paçanın altından. Değişik değişik e, şeyler görebilirsiniz. Ama genelde kafadan tüye patlamış kuş daha sağlıklı oluyor benim gördüğüm kadarıyla. Kuşlara haftada bir, tüye patlamış kuşlara haftada bir e, yine kendi dozajınızda kullandığınız vitamin şeklinde verirseniz hem kuşların tüylerinin daha hızlı çıkması, çünkü kuşlar tüy çıkartırken hasta olur arkadaşlar. Siz onları B vitamini ile destekleyerek daha hızlı bir şekilde tüylerini e, atlatmasını sağlayabilirsiniz. İlk tüye başladığında ilk bir haftada verebilirsiniz. Ondan sonra on beş günde bir kendi dozajınızda yavruya veya eke kuşunuza on beş günde bir e, uygulamanı, vitamin uygulamanızı yapabilirsiniz. Vitamin uyguladığınız kuşların e, uçumlarının, kanat seslerinin, e, taklalarının hepsinin hem sesli hem sert e, hem de daha sık olduğunu göreceksiniz vitamin takviyesi aldıktan sonra. Bunun sebebi de şu: e, güvercinler gerçekten çok hızlı ve çabuk hasta olan e, hayvanlardır arkadaşlar. Doğal olarak bizler gibi veya işte köpek gibi veya bir kedi gibi değildir. Bunların bağışıklık sistemi çok düşük. Zaten yüz gram bir şey, yüz yüz elli gram, yetmiş beş gram olanlar var. Bir sürü güvercin türü var.
O yüzden bunları uygulayacağınız vitaminleri dozajını da vermeniz lazım. Onların da bünyesi tabii ki fazla vitamini dışkıyla atabiliyorlar ama e, siz eğer vitamini fazla kaçırırsanız kuşta, kuşun doğal tüy sekresyonunu bozmuş oluyorsunuz. Kuş bu sefer kızgınlığa veriyor kendini. Kızgınlığa verip oyunu bırakabilir. Oyununu kesebilir. Havada çat çat yapmayan kuşunuz çat çat yapabilir. Bunlar da başlamış oyun kuşlarında özellikle gerçekten ustalar da bilir, en sinir bozucu şeylerdir. Vitamin kaynaklı olduklarını ben kendim tespit ettim. Çok fazla vitaminden e, kuşların e, çok fazla vitamin aldığı için kızdığını, şak şak yaptığını, taklasını kıstığını, boş indiğini. Yani bunların tabii e, birkaç bölüm çekmemiz lazım. Çok uzun şeyler. Ben sadece hani vitaminlerle ilgili size e, bunları bir başlıkta anlatıyorum. E, bir de vitamini verirken en önemli şey arkadaşlar, vücuduna tam yararlı olmasını istiyorsanız bir de, e, vitamini uygulayacağınız günden bir gün önce benim tavsiyem sulukları komple önlerinden alın. Akşamleyin de çok az, atıyorum ki e, bir avuç veriyorsanız yarım avuç yem verin, su vermeyin, kuşları kapatın. Korkmayın, ölmezler. Bir gün kalsınlar. O gece zaten o susuzlukla birlikte onlar yanacaklar. Sabahleyin vitamininizi, suluğunuzu temizledikten sonra kendi ölçülerinizde nasıl karar veriyorsanız ya da üzerinde yazan ölçülerde e, uygulamasını yapabilirsiniz. Bunları bu şekilde yaparsanız arkadaşlar çok faydasını görürsünüz. E, kaç dakika oldu?
on bir dakika.
Ben bu şekilde yaptım ve sürekli de yapmaya devam ediyorum. Ee, izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bunun gibi videoların gelmesi için beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.